Merhaba arkadaşlar. Bahadır iki tane çember çiziyor ve sonra bir kısmını siliyor. Ee, geriye kalan kısmı gördüğünüz gibi e, şekilde verilmiş. O zaman biz çemberleri çizecek olursak devamlarını çizelim. Buraya sığmıyor. Şunu da çizdiğimiz zaman onu da yeşille çizelim. Arkadaşlar merkezlerinden geçiyormuş. Birbirinin merkezinden geçiyormuş. Buradan yarıçapı çizdiğim zaman ikisinin de yarıçapı olmuş oluyor. Şuradan çizdiğim zaman yine aynı şekilde şuradan çizdiğim, bunlar yarıçap. Arkadaşlar eşkenar üçgen çıktı mı? Bunlar yarıçap. Sarı çizgilerin her biri yarıçap olmuş oluyor. O halde eşkenar üçgen çıktı ve eşkenar üçgende şurası altmış derece. altmış dereceyi bulduktan sonra şöyle düşünebilirsiniz. Şurası altmış derece ise e, daire diliminin şu uzunluğunu kaç vermiş? altı santim. O zaman iki pi r çarpı altmış bölü üç yüz altmış neye eşitmiş? altıya arkadaşlar. Buradan R bulunur. R ne çıktı? Bunları sadeleştirdim. altı, on sekiz bölü pi çıktı arkadaşlar. Şimdi otuz altı bölü ikiden on sekizi bulduk. R'yi bulduk arkadaşlar. on sekiz bölü pi. Bizden ne istiyor? Arkadaşlar şu uzunluğu istiyor bizden. Onu da hangi renkle çizelim? Turuncuyla çizelim. Şu ikisinin kesiştiği şu uzunluğu istiyor, turuncuyu. O zaman üçgenler konusundan hatırlayacağınız gibi eğer ki bu iki kenar birbirine eşit, burada yüz yirmi derece varsa verilen kenarın kök üç katıydı. Değil mi? Fizikten de görmüştünüz. F ise F ise F kök üçtü burası. O zaman biz kaç bulduk şu R'yi? on sekiz bölü pi. O zaman on sekiz bölü pi'yi neyle çarpacağız? Kök üç ile çarpmış olacağız. O halde cevap C şıkkı olmuş olur.